İki göz, iki kulak, bir tatlı kıvırcık kız. İki tonton yanağı, minnoşmuş onun adı. İki ayak, iki kol, hep koşar orada burada. Saçlarında var toka, minnoşmuş onun adı. Turuncu elbisesi, hiç boş kalmaz elleri. Hep oynama peşinde, minnoşmuş onun adı. Anne baba şefkatli, küçük bir kız kardeşi. Onun da ismi Tontiş, evleri çok güzelmiş. Minnoş, Tontiş, Minnoş, Tontiş.
Bugünün hikayesi...
Fotoğraf albümü.
<laughs> La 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 la. Hoş geldin. Sana yemek hazırladım.
Yemek için teşekkür ederim ama fazla kalamayacağım.
Neden?
Çocuklar birazdan kreşten dönecek. Eve dönmem gerek.
Geçen gün size geldiğimde öğle yemeği yiyip çay içmiştim. Güzel vakit geçirdik. Biraz yemek yemek istemez misin?
Peki ama çocuklar ne olacak?
Kreşte bekleyebilirler. Hiç sorun olmaz.
Hayır, hayatta olmaz. Onları kreşten almak zorundayım.
Ben bu oyunu sevmedim.
Ben de sevmedim. Çocuklarım mı yoksa yemek mi daha önemli?
Misafir ağırlamak istemiyorum.
Gidiyorum.
Hala benim evimdesin.
Hayır, senin evin halının kenarından ibaret.
Bir sorun mu var kızım?
Artık bu oyunu sevmiyoruz.
Ah! Ekmekler neden yere düştü?
Siz hala birbirinize kızgın mısınız? Ama böyle yapmamalısınız. Neden küsüyorsunuz?
Katılıyorum.
Ben de katılıyorum.
Neden tekrar arkadaş olmuyorsunuz?
Tontiş yüzünden.
Hayır, Minnoş yüzünden.
Bence birbirinizden özür dilerseniz her şey yoluna girer.
Tamamen katılıyorum.
Ben de öyle.
Hı?
Ne bekliyorsun?
Özür dilemeni bekliyorum.
Asıl ben özür dilemeni bekliyorum.
Hadi birlikte oyun oynayalım.
Ha? <laughs> Oyun yaşasın.
Oyun yaşasın.
Sessiz filme ne dersiniz?
<laughs>
Önce bir fotoğraf seçeceğim ve hareketlerle anlatacağım.
Tren yolculuğuna çıktığımız zaman.
Evimize tamirci geldiği gün mü yoksa?
Yoksa bir bebek mi?
Tontiş bebekken mi?
Aferin sana.
Ha? O gün Tontiş çok ağlamıştı, susmamıştı. Sonra ona sarılmıştım ve gülmüştü.
<laughs> Gerçekten çok tatlı.
Ha? Dağa gittiğimiz zaman mı?
Restorana gittiğimiz zaman mı? Aha, anladım. Minnoş çok hastalandı da onu hastaneye götürmüştük. Minnoş'u çok özlemiştim. O gece uyuyamamıştım.
<laughs>
Ben bu fotoğrafı anlatamam ki. Şuna bir baksanıza.
Ha? En iyi arkadaşım sensin. Senden özür dilerim.
Ben de senden özür dilerim. Sen burada olmasaydın başka kimle oynayabilirdim ki?
<laughs> Hadi oyun oynayalım.
Tamam.
Ama bu sefer pişirdiğim yemeği yiyeceksin, tamam mı?
Yemeğin bence çok güzel değil.
Birazcık yiyebilirsin. Bazen annemin yemekleri de güzel olmuyor.
Tamam. Hadi iki çocuğun varmış gibi düşünelim.
Bak şimdi pis pis pis. Tamam mı? Anladın mı? Evet, sonra. Ama geçen sefer yemeklerin güzel olmasa da çoğunu yemiştim. Hayali yemeklerimin güzel olmadığını söylememelisin.
Artık evine gelmeyeceğim.
Ben de senin evine.
Hı?
Ha? Aa,
<laughs> Şaka yapıyordum.
Bir daha asla birbirimize küsmeyeceğiz.
Öyle olsa bile hemen barışacağız.
hep böyle olun çocuklar.
<laughs>
<laughs>